Öğrencilerin ve velilerin heyecanla beklediği L G S ve Y K S'ye sayılı günler var. Ve ben de bu kısa zaman içerisinde öğrencilere destek olmak adına bazı tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Uzun bir maratonun sonuna yaklaşmış bulunuyoruz. O yüzden bu videoda ders çalışma noktasında çok fazla bir tavsiyede bulunmayacağım. Ama özellikle o sınav gününün daha rahat geçmesini istiyorsanız dikkat etmeniz gereken birkaç nokta var. İşte burada onları paylaşmak istiyorum. Sınava çok az bir zaman kalmasına rağmen beslenme düzeninde eğer ciddi değişiklikler yaparsanız sınav günü hiç beklemediğiniz sonuçlar yaşayabilirsiniz. O yüzden son günlere girerken lütfen beslenme düzeninizde radikal değişiklikler yapmamaya özel önem gösterin. Bu süreçte daha iyi dikkat ve konsantrasyon becerisi elde etmek istiyorsanız size ekstradan tavsiye edebileceğim şey mutlaka omega üç almanız olacaktır. Omega üçü doğal yollardan almaya gayret edin. En çok omega üç cevizde, yağlı balıklarda, semizotunda, keten tohumunda ve yumurtada bulunuyor. Bu besinleri biraz daha fazla alarak dikkat, konsantrasyon ve öğrenme performansınızı arttırabilirsiniz. Sizlere ikinci tavsiyem uyku üzerine olacak. Uyku zihinsel performansı çok fazla etkiliyor. Sınav günü sabah saat kaçta kalkacaksanız aynı o gün kalkacakmış gibi bugünden itibaren uyku düzeninizi lütfen düzenlemeye çalışın. Yatmadan önce üç dört saat öncesinde yemek yemeyi kesmeyi alışkanlık haline getirin ki rahat bir uyku uyuyabilirsiniz. Uyku performansınızın daha iyi olması için dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi de karanlıkta uyumak ve ekran ışığını yatmadan birkaç saat öncesinde kesmek. Sizler bunlara ne kadar dikkat ederseniz o gün daha rahat bir şekilde uyuyacak ve sabah kalktığınızda daha dinç bir şekilde uyanacaksınız. Üçüncü tavsiyem sınav günü heyecanı azaltmak için bir nefes tekniği üzerine olacak. Heyecanlandığımız zaman vücudumuza adrenalin salgılamaya başlarız ve bunu azaltacak en güzel şey de bol bol oksijen almaktır. Bizler bazen derin nefes alarak oksijen seviyemizi arttırmaya çalışıyoruz. Ama genellikle derin nefesi doğru bir şekilde almıyoruz. Ben burada sizlere çok kısaca daha fazla oksijen almak adına özellikle de sınava dakikalar kala oturduğunuz yerden yapmanız için diyafram nefesi tekniğini göstermek istiyorum. Diyafram nefesini alırken dikkat etmemiz gereken üç tane husus var. Birincisi nefesi burnumuzdan almak, ağzımızdan vermek. Ciğerlerimize temiz, nemli bir havanın gitmesini istiyorsak burunlarımızın açık olmasına ve burnumuzdan nefes almaya özel önem vermemiz gerekiyor. İkinci dikkat edeceğimiz husus omuzları ve göğüs kafesini oynatmadan diyafram kasını aşağı ittirerek ciğerleri genişletmek olacak. Bunun için burnumuzdan nefesi alırken omuz göğüs kafesi oynamayacak, mümkünse göbeğimizi şişirerek daha fazla oksijeni vücudumuza almış olacağız. Burnumuzdan nefes alırken iki üç saniye kadar nefes alıyorsak almış olduğumuz nefesi bir iki katı kadar sürede, yani beş altı saniye içimizde tutmaya, sonra da aldığımız nefes süresinin iki katı kadar sürede nefesi içimizden tamamen çıkartana kadar vermeye çalışacağız. İsterseniz gelin beraber bir örnek yapalım. Burnumdan nefesi almaya başlıyorum. Bu esnada göbeğim şişti. İçimde nefesi tutuyorum ve yavaşça nefesi veriyorum. Diyafram nefesini daha iyi öğrenmek için YouTube'da başka videolara da göz atmanızı tavsiye ederim. Son tavsiyem ise anne babaların çocuklarına yönelik kullanmış olduğu cümlelere dair olacak. Maalesef anne babalar olarak iyi niyetlice yanlış sözler söyleyerek çocuklarımızın psikolojilerini olumsuz etkileyebiliyoruz. Mesela bunda heyecanlanacak ne var? Abartma, gözünde büyütme, dünyanın sonu değil gibi cümleler onların duygularını yok saydığınıza dair onlara olumsuz mesaj vermenize sebep olabilir. Lütfen bu tarz mesajlar vermeyin. Öğüt içeren cümleler mümkünse kullanmayın. Sadece ve sadece onları anladığınızı göstermek adına heyecanlandığının farkındayım. Gerçekten senin için çok çok önemli bir sınav olduğunu biliyorum gibi duyguları anladığınıza dair mesajlar vermeniz onların daha iyi hissetmelerini sağlayacaktır. Sınava çok az bir zaman kaldığı için sizlerle nacizane en önemli gördüğüm noktaları paylaşmaya gayret ettim. Sınavda tüm öğrencilere başarılar dilerim.